Burası Beykoz Burunbahçe. 1950'den beri halk plajı olarak kullanılan harika bir yer. İnsanların anılarının olduğu, çoluk çocuk gelip yüzdüğü, güzel keyifli vakit geçirdiği bir yer. Halka açık bir yer yani. Burası Büyükşehir Belediyesi uhdesindeydi. Geçen sene Vakıflar Genel Müdürlüğü burayı kendi uhdesine almış. Şu anda da halk arasında konuşulan ciddi bir iddia var. Vakıflar Genel Müdürlüğü burayı turizm imarına açarak bungalov ev yapılacak şekilde kiraya vermiş, ihale etmiş. Firma da burayı almış. Bu şu demek, burayı halka açık olan bir yerden çıkartıp ticari bir işletmeye verecekler anlamına geliyor. İnşallah doğru değildir. Burası halkın kullandığı, suyunun da temiz olduğu güzel bir yer. Burası halktan alınırsa, ticari bir işletmeye verilirse, halka kapatılırsa Beykoz'a, Paşabahçe halkına gerçekten büyük bir zulmedilmiş olur. Bunu yapmışsanız durun, yapmayın. Halkın plajını kapatmayın. Beykoz Belediyesi'ne de bir tavsiyem var. Buranın kabinler yapıp işte buraya bir Beykoz kahvesi büfesi açıp burada fiili olarak halkın yanında buraya sahip çıkmasını istiyorum. En azından böyle bir çalışma varsa daha erkenden öğrenmiş oluruz. Halk da ona dönük tepkisini gösterir.